Evet arkadaşlar, şimdi hep beraber numeroloji nedir buna bakacağız. Aslında numeroloji nedirden öte bırakın numerolojiyi. Canlar, hayatta hiçbir şey tesadüf değildir. Tevafuk noktasından işlevseldir ve bu tevafuk noktasında ilimsel ve bilimsel olarak aslında biz numerolojik verileri her daim bu alana katar ve aktif ederiz. Çevremde çok fazla ilgi dağıtıcı, konsantre dağıtıcı unsur var arkadaşlar.
Numeroloji evrende hiçbir şey tesadüf değildir. Numerolojiye göre her şeyin, her sayının bir karşılığı vardır. Bunun için hayatımızdaki sayılar çoğu insana göre ve hatta bize göre oturduğumuz kafede oturduğumuz masanın sayısına kadar bizim için önemli. Bizler buna bakarak yaşamayı seçen ve yaşamaya çalışan insanlarız.
Bir öngörü tekniği.
Ve gerçekten de numeroloji, yani hayatımızdaki sayılar önemli. Yani şu ana kadar baktığımızda işte pinimizi bilmesek de bir uğurlu sayımız bize ruhumuz söylüyor zaten bunu. Yani bunun habercisi bize. Fakat numerolojide bizler neler gösteriyoruz? Numerolojinin içerisinde neler var? Hayatımızın amacını hocam numerolojide nasıl buluyoruz? Bize bunları soruyorlar. Eğitimlerde biz bunu veriyoruz. Numerolojinin konu içeriğinden biraz bahsedelim. İşte numeroloji eğitiminde ya da numerolojinin kendisinde herkes eğitim almak istemeyebilir sonuçta. Eğitim almak isteyenlerde gösterdiğimiz, öğrettiğimiz fakat burada bilgi olarak da verdiğimiz aynı şey. Numerolojinin konu başlıkları hayat amacını bize gösterir, kişilik analizini gösterir, ilişki analizini gösterir. İki kişinin doğum tarihlerini işte toplanır, hepsi tek bir haneye indirilir. Onların ilişki açılımı olur. Yani sadece astroloji ve tarotta değil, numerolojide de çok sabit, sarkaçta da yapıyoruz bunu. Çok sabit olarak, çok net bilgilerle kişinin işte evlenmeden önce gelip numeroloji baktırıyorsa bile çok net bir şekilde, açık ve doğru ve gerçek bir şekilde biz onların bilgisini veririz aşkım.
Aynen öyle. Sağlığınız hakkında, mali durumunuz hakkında, en temel korkularınız ne, gölge yönleriniz ne, hangi konularda aktifsiniz, yetenekleriniz ve kapasiteleriniz.
Ruhsal tekamülleri,
Aynen öyle. Ruhsal tekamülünüz, esmanız, hangi döngülere sahip
döngünün kaçıncı yılında oldukları,
ve karşınıza çıkabilecek olan,
önemli değişim dönüşüm yılı karşılarına çıkabilecek olan.
evet, evet, evren gene yaptı yapacağını, karşınıza çıkacak olan olaylarda ve olgularla alakalı önceden öngörü sahibi olabileceğiniz olan bir tekniktir arkadaşlar. Direkt bir analizdir, bir şifalandırma noktası yoktur. Bir şifalandırma şu şekilde yoktur. Bir bioenerji gibi değildir ya da bir aile dizimi gibi değildir. Burada size o farkındalığı verir, size önemli kritik olan noktaları verir. İlişkinizde, iş ilişkinizde, parayla olan ilişkinizde yaşayacak olmuş olduğunuz başlıkları ve konuları dinamikler halinde sizlere gösterir ve siz de kendinize ona göre bir yol haritası çizersiniz. Aa evet, ben hayatımın şurasında şu döngüyü yaşayacağım ve şu an bu aşamasındayım. Ya da aa benim bu kapasitem evet var, bak ya da varmış.
diyebileceğiniz, kendinizi daha yakından tanıyabileceğiniz bir sistemdir diyoruz. Bu arada biraz önce bir şey söyledin. İşte ilişki analizini yapıyoruz ve aynı zamanda sarkaçla yapıyoruz diye. Burada arkadaşlar kısa bir gene parantez açalım mı Evren? Numerolojik olarak ilişki analiziniz daha net bir sonuç verir size.
Evet.
Çünkü bu sizin doğuştan getirmiş olduğunuz yazılım kodunuz.
Kesin bilgidir.
Kesin bilgidir, daha aktif, daha yüksek bilgidir. Sarkaçta ise biz ilişki analizinde mevcut bir frekanssal düzeyi ölçmüş oluruz. Kesinliği vardır, evet. Fakat bunun dönüşebilme ihtimali bir eğitimde, bir dizide, bir filmde ya da biriyle sohbet esnasında o kişinin bir bakış açısının dönüşmesi dahi oradaki o ilişkinin seyrini değiştirir arkadaşlar.
Kesinlikle.
Fakat numerolojik ve astrolojik veriler bizde daha kati noktadan işlevseldir diyebiliriz burada.
Evet.
Tabii ki hepsinin uyumuyla birlikte talep edip elinize almanız farkındalık açısından daha yüksek bir yere götürecektir sizi.
Evet. O zaman ne yapıyorlar? Abone oluyorlar, like'lıyorlar ve yorumlarda mutlaka ki yazılı olarak biz görüyoruz.
Bekliyorlar.
Pin kodunuzu biliyorsunuzdur, bir şeyler biliyorsunuzdur. Bunlarla ilgili sorularınızı ve yorumlarınızı bekliyoruz.